Beyaz T V'de şeyle bir televizyon programındaydık. Saadettin Tantan'la eski İçişleri Bakanımız.
Evet.
Ya Önder dedi. Sen Doğu'yu tanımıyor musun bizim Doğu'yu dedi. Ve kapalı kameralar ardında otuz dakika falan bana Doğu Perinçek'i anlattı.
Yani met, met ederek mi anlattı?
Yani bu. E, aleyhinde bir şey söylemedi.
Bizim söylemedi. Siz de B D P milletvekilleriyle ilgili soruma böyle yanıt veriyorsunuz.
Hayır, ben de B D P milletvekilleriyle ilgili, yani B D P milletvekilinin kardeşlerinin belediyelerde yapmış olduğu çalışmalardaki ihaleleri nedir? Ya da o partinin içerisindeki bazı şeylerde e, daha somuttan gidip örnekleyeyim. Beka Vadisi'nin çevresinde, şimdi P K K'nın faili meçhulleri diyoruz ya.
Evet.
Beka Vadisi'nin çevresinde, hani Avcı'nın bana söylediği şeydi bu. Bir kazı yapılacak olursa orada lidere karşı geldi denilen, öz savunması istenilmiş olup öldürülmüş olan yüzlerce insanın cesedi bulunacaktır.
Evet.
Belki de derin devletin yapmış olduğu faili belli, faili meçhule eşit P K K'nın derin yapısı da bunu yapmıştır. Ve M İ T'teki derin yapı ile P K K'daki derin yapı kökensel itibariyle yapıyla da birbiriyle de içli dışlıdır.
Bu konuyla ilgili olarak İbrahim Güçlü'nün de İnsan Hakları Komisyonu'na verdiği bir liste var ve İnsan Hakları Komisyonu'nda bu konuda bir suç duyurusunda da bulundu. Siz de bu görüşü destekliyorsunuz.
Aynen katılıyorum oraya.
Aynen katılıyorum. Çok önemli bir nokta. Sayın Bekir Bozdağ'ın açıklamaları vardı, Başbakan Yardımcısının.
Evet, bu da bu da Vatan'da yer aldı.
İsterseniz oradan devam edelim.
MİT ajanları deşifre oldu. Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ, MİT'e yönelik K C K soruşturmasında örgüt içindeki pek çok istihbarat görevlisinin deşifre olduğunu söyledi. Bozdağ, MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ı K C K şüphelisi olarak ifadeye çağıran özel yetkili savcı Sadrettin Sarıkaya'nın yanlış yorumla usul hatası yaptığını belirtti. Terör örgütünün güvenini kazanmak için bazı faaliyetler yapılmak zorunda, suç işlemeden nasıl örgüte sızacaksınız diye sordu. Bu çok tehlikeli bir görev. Deşifre olduğu zaman hayatıyla ödemesi gereken bir bedel var diyen Bozdağ şöyle konuştu. Bu soruşturma P K K içindeki pek çok istihbarat görevlisinin deşifre olması sonucunu maalesef doğurdu. Oraya yıllarca emek verilerek girilmiş diyor Sayın Bozdağ. Bu arada az önce sizin e, bu Kumrulardaki olayın e, işte failinin devlet tarafından yani ya da bir şekilde korunduğu, bulunamadığı söyleniyor. E şimdi aklıma da şu geliyor, yani sızan kişiler var. Bunlar eğer deşifre olursa hayatıyla bu bedeli ödemek zorunda. Kendilerini ispatlamak için de suç işlemesi gerekiyor deniliyor. Akılda da böyle bir soru geliyor açıkçası.
Siz buna katılıyor musunuz? Sayın Bozdağ'ın bu deşifre iddialarına ne diyorsunuz?
Eğer Türkiye, öncelikle e, Sayın Bozdağ bizim hukuk fakültesinde birlikte okumuş olduğumuz hukuk adamlığına Bozdağ'ın çok güvendiğim ve bireysel anlamda da e, söylediği değerlendirmelere çok saygı duymuş olduğum birisi.
Birlikte mi okudunuz? Aynı sınıfta mı?
E, o da aynı dönemlerde okuduk.
Aynı dönemlerde okudunuz.
O çiftti, ben tektim. Yani o B sınıfındaydı, ben A sınıfındaydım. E, ama bu söylemiş olduğunda ben de belki başbakan yardımcısı olsam Sayın Bozdağ gibi söylerdim.
Ama bir akademisyen olarak
Siz de Başbakan Yardımcısı olunca öyle söyleyin o zaman.
<laughs> oturduğunuz koltuktaki yere göre değişiklik arz ediyor ya.
<laughs>
Yani, ama benim oturduğum yerden e, öyle gözükmüyor.
Öyle gözükmüyor yani.
Benim oturduğum yerden eğer devlet adına birileri ben suç iş, yani başka türlü nasıl oraya gireceğim? Elbette ben de suç işlemeye başlayacağım dedi mi?
Peki girenler e, diyelim P K K'ya P K K'ya giriyor.
Bunun gerisi yok. Artık bundan sonra bitti.
Oranın da bir şekilde güvenini kazanmak zorunda. Bunu nasıl sağlayacak? E, o zaman sizin öneriniz ne?
Girmeyecek o zaman.
E, peki içerideki haberler nasıl gelecek şimdi?
Her şeyi açık, şeffaf, her şeyi açık, şeffaf ve net yapacak.
Mesela son K C K operasyonlarındaki baskınlardaki olayı biz e, yani öyle ezberden öğrenmiyoruz.
Ve ne kadar...
Tabii ki bir yerlerden bize bilgi geliyor. Bu da bu sayede geliyor. İçerideki adamlarımızdan geliyor diyor.
Bendeki bilgilere göre oradan gelmiyor. Hatta son yirmi yıl içerisinde başarılı operasyon yönelik istihbarati verinin hiçbirisi MİT'ten gelmiyor. Ee, Sabri Uzun eski İstihbarat Daire Başkanı'nın söylemleri içerisinde Türkiye'deki başarılı operasyon yönelik istihbarati verinin yüzde seksen yedisini emniyet topluyor.
İstihbarat Daire Başkanı.
Geriye kalan yüzde on üçünü de diğer güvenlik birimleri topluyordu. Son as
Aksini iddia ediyor Bozdağ. Emniyetten değil MİT'ten, yani içerideki adamlarımızdan geliyor diyor.
Tabii ama ben kaynağımı söylüyorum ve de onun söylemiş olduğu yıllık verilere göre değerlendirmeyi yapıyorum. Daha somuttan söyleyeyim. Kendi arasındaki yapılmış olan asayiş toplantılarının çoğu zamanında askeriyede olan arkadaşlar, MİT'te olan arkadaşlar, emniyetten gelmiş olan arkadaşlara çay aralarında falan diyorlar ki bizde emir komuta var. Yukarılara doğru tekrar bizim yükselmemiz lazım. Bizim üstümüzdekilere bir şey söyleyecek olursak başımıza da sıkıntı geliyor. Allah aşkına şu raporu da hazırlamıştık. Bunu da siz o arada bir söyleseniz de bunlar çünkü gerçekler sizin söylediğiniz gibi o gerçekler tartışılsa diyor.
Enteresan bir nokta.
Emniyette niye böyle oluyor derseniz, emniyette emir komuta olmuyor mu, şu olmuyor mu, bu olmuyor mu? Ben de yirmi iki yıldır öyle ya da böyle bu insanlarla eğitimlerde, beyin fırtınalarında birlikte oturmuş olan birisi olarak söylüyorum. Önceden emniyetteki insanlar da ensesine vur lokmasını al şekliyleydi. Aman aman bana karışmasınlar, ben koltuğumda oturayım, şunu yapayım, bunu yapayım. Ama bakın son dönemlerde ya da önceden gene şöyle söyleyeyim. Mehmet Ağar ve tosunları vardı. Ünal Erkan ve ekibi vardı. Dal grubu gibi bir şey söyleniyordu. Kozakçı e, şeye bağlanıyordu o da. E, Yazıcıoğlu'na bağlanıyordu.
Yazıcıoğlu'na. on iki Eylül'den önce işkenceleriyle ünlü olan Dal grubu.
Ankara'da ya da ya da Saral grubu de, denilen bir şey oluyordu. Bir insanın dikey yükselmesi oluyordu. Ama şimdi yatay yükselme oluyor bütün kurumda. Ne demek istiyorum? İstanbul terör deniyor. Ankara kaçakçılık deniyor. Antalya asayiş deniyor. Van istihbarat deniyor. Ve burada A şahsı gitmiş yerine B şahsı gelmiş, önemi yok oluyor. Önceden herkes kendi bilgi birikimini yanında götürüp gidiyordu. Ama şimdi bunların datalarının tahlil edileceği veriler ortak bir akla sunuluyor ki bence yüzde seksen altının altında yatan şey de budur ki bunda da rahmetli Özal'a gene bir atıfta bulunmuş olmak lazım.
Birimi.
ABDÜLKADİR Bey, bitiriyorum. Dönemin İçişleri Bakanı anlatmıştı bana. yirmi sene önce polise polis vazife ve selahiyetler kanununda istihbarat yapma yetkisini geçici altıncı maddeyle verirken Özal diyor ki kararnameyi imzalarken, şey kanun teklifini imzalarken gelecekte diyor Şimdikiler anlamayacak ama gelecekte ne kadar önemli bir iş yaptığımızı yirmi sene sonrasının Türkiye'sinde kafası çalışanlar Allah Özal'dan razı olsun diyecek diyor. Bugün gelmiş olduğumuz nokta budur.
Diyor musunuz?
Vallahi benim demiş olmam önemli değil. İşte Türkiye'deki gelişmeleri millet görüyor.
Evet. Başka bir konuya geçeceğiz ama iki dakika.
Ki ben zaten polisi çok eleştiriyorum.
Doğru.
İstihbarat anlamında da yanlış yapıyorsa eleştirmiş olmam lazım. Benim vazifem o akademisyen olarak.
Doğru. Şimdi başka bir konuya gireceğiz ama reklam arası olacak. Reklama geçmeden, çünkü çok önemli bir tartışma. Sayın Cevat Öneş'in Star Gazetesi'ne yaptığı açıklamalar var. Oraya geçmeden önce reklam arasından sonra konuşalım istiyorum. Bu ilk noktaya döneceğim. Bu düzenlemede, yani MİT yöneticileriyle ilgili bir düzenleme yapıldıktan sonra C M K iki yüz elli ve iki yüz elli birde askeri de içine alan bir düzenleme yapılırsa bu Ergenekon sürecine, Ergenekon yargılamalarına etkisi nasıl olur, zarar verir mi?
Şimdi cevaplıyorum, aradan sonra mı?
Şimdi cevaplayan sonra araya gideceğiz.
<laughs> O güzel.
Cevat Öneş'e gireceğiz aradan sonra.
Son dönemde e, bakın bunları söylerken bu ülke hiçbir başbakanını, e, bu Recep Tayyip Erdoğan gibi bir başbakan Cumhuriyet tarihinde halkıyla bütünleşmiş yoktur diyen bir insan olarak söylüyorum. Hem anayasa oylamasında hem de Türkiye'de istikrarın devam etmiş olması için seksen ilde binlerce konferans vermiş olan istikrar için ne olur şöyle yapın diye Iğdır'a kadar, Van'a kadar, Hakkari'ye kadar giden insan olarak bunları söylüyorum. O yüzden söylediklerimde kimse bir şey almasın.
Evet.
Son dönemlerde AK Parti'de bir şeyler oluyor.
Evet. Ne oluyor sizce?
E, spordaki rüşvet ve e, şike yasasıyla ilgili birebir grup başkan vekilleriyle de milletvekilleriyle de konuştuğunuzda herkes Şamil Tayyar gibi düşünüyor.
Ama
Ama grup kararı olmuş olduğu için ve başbakan bu konuda ağırlığını koydu diye kendilerine ifade edilmiş olduğu için hiç kimse farklı ses çıkaramıyor. Ama yemin ederek söylüyorum, konuşmuş olduğunuz her milletvekili, her grup başkan vekili, bir iki de bakan var ama yani bakanlar farklı düşünmeyebilir. İnanın e, spordaki rüşvet ve şike yasasında hata ettik diyor. İkinci hatayı ve orada açılmış olan kapıyla ben bas bas bağırdım da Ergenekon'la ilgili düzenlemelerde de muhtemel bir önü açılıyor dedim. Benzeri hatayı e, bedelli askerlik kısmıyla da ilgili yaptık. yirmi bin kişi kadar başvurmuş. Hem yaş fazlaydı hem de parası çok fazlaydı ve zaten Türkiye'de olması gereken artık eğer vesayet sisteminin belinin komple kırılmasını istiyorsanız bir an önce profesyonel askerliğe geçmiş olmaktı. Şimdi atılmış olan bu adımla da inanın Ergenekon'la ve K C K ile ilgili mücadelede e, geri adım atılmış olması, hatta bir adım daha atıp söyleyeyim, yargıyı da sistematize edip elinin kolunun bağlanmış olmasıyla ilgili çalışmalar yapılıyor. Bunun ne zararı var? Bence hiçbir zararı yok. Neden?
olmaz mı?
Islak imza ile ilgili ne vardı? AK Parti ve Gülen'i bitirme planı vardı. Yani ben akıllı olsaydım askerin yerine, abi niye AK Parti ve Gülen'i birlikte bitireyim? Önce Gülen'i bitirdim, sonra da AK Parti'yi bitirdim. Ve bunun tutmadığını gören derin yapı şimdi Gülen'i AK Parti'nin eliyle, Daha sonra da AK Parti'yi Gülen'i bitirmiş olduğu için sandıkta halkın eliyle gömmüş olmak istiyor.
Bir taşla iki kuş
Böyle bir plan yapıyor diyorlar.
Ve böylesi bir oyuna da AK Parti zihniyetinin kamuoyuyla bu kadar bütünleşmiş olan ve ne Menderes'e ne rahmetli Özal'a verilmemiş olan üçüncü, dördüncü kez iktidar yapısının verilmiş olduğu bir partinin hataya girmemesi için ben bas bas bağırıyorum.
vuracaklar diyor.
Bir diğer şey de ee, padişahım çok yaşa değil. Gururlanma padişahım senden büyük Allah var yaklaşımını ben milletvekili olsam, bakan olsam, grup başkan vekili olsam, il başkanı olsam belki söyleyeyim ama Önder Aytaç olarak söyleyebilirim.
Tamam.
Bunları da söyleyen insanlar çoğalması lazım.
Evet, çok önemli bir nokta. Sevgili izleyiciler, kısa bir reklam arası olacak. Kısa bir reklam arasından sonra yine Sayın Önder Aytaç'la söyleşimiz devam edecek. Reklamlardan sonra tekrar birlikteyiz sevgili izleyiciler. Türkiye'nin gündemini, gelişmeleri Doçent Doktor Sayın Önder Aytaç'la birlikte değerlendirmeye devam ediyoruz. Hocam, sizin e, Sayın Cevat Öneş, MİT Müsteşar Eski Yardımcısının önemli değerlendirmeleri var. Bir anlamda da karşı tez oluşturabilecek sözler var. İsterseniz önce onları okuyalım, sonra sizin görüşlerinizi alalım.
Evet, P K K'ya sızan MİT ancak alkışlanır. Oslo görüşmeleri çözüm arayışlarının çok önemli bir parçasıdır. MİT'in K C K içinde haber alma ağını genişletmesi ise sadece alkışlanabilir. Bunun denetimini hiçbir zaman emniyet ve yargı yapamaz. P K K'nın silahlarını gömmesi için yapılan çalışmalar Türkiye'nin en önemli konusudur. Başbakanın kararı ile yapılan Oslo görüşmeleri çözümün çok önemli bir parçasıdır. Gösterdiği irade ve aldığı risk takdire değerdir. Bir mutabakattan bahsedemeyiz. MİT'in K C K içinde haber alma ağını genişletmesi sadece alkışlanabilir. Bu ağ içindeki elemanlar profesyonel MİT mensubu değil, örgütle doğrudan bağlantılı şahıslardır. Bunun değerlendirilmesini ve denetimini hiçbir zaman emniyet ve yargı yapamaz diyor. Başbakanın güvenini kazanan Hakan Fidan üzerinden gerçek hedefin Başbakan ve Türkiye'nin derinlik kazanan dış politika hedefleri olduğunu günümüzde daha net anlaşılmaktadır. MİT'in yeni dış politika hedefleriyle uyumu zedelenmek isteniyor diyor Öneş. Ve siyasi iktidarın ve demokratik muhalefetin çok hassasiyet göstermesi gereken bir konu gündemde. MİT üzerinden devlet yıpratılırken ve gündem şekillendirilirken siyasi iktidarı da hedef alan, zayıflatmak isteyen bir yapının arayışından şüphe etmemeliyiz diyor.
Evet, ne diyorsun Sayın Öneş'in değerlendirmesi için?
Cevat Öneş.
E, K C K'ya, P K K'ya sızan MİT alkışlanır.
Kesinlikle alkışlanır. Cevat Öneş Bey de MİT'in e, sempatik konuşan, P R'ını iyi yapan bir yüzü. Müsteşar yardımcılığı noktasına kadar yükselmiş. Hatta Taraf Gazetesi'nde şeye bizim e, ismini hatırlayamadım, haftalık röportajları yapan hanımefendiye ver, Neşe
Neşe Hanım.
Neşe Düzel.
Düzel'e verdiği röportajlarla da pek çok farklı bakış açılarının Türkiye'de tartışılmış olmasını sağlayan bir insan.
Evet.
Ama yapmış olduğu açıklamalarda e, K C K'ya sızmakla K C K'yı komple kontrol etmiş olmak arasında
Yani bunu netleştirelim hocam. Siz MİT K C K'yı kontrol ediyor diyorsunuz.
öyle bir noktaya geldi ki artık iş yirmi kişi K C K'dan tutuklanıp gözaltına alınıp bunun on beşi MİTçi çıkıyorsa öyle çıkıyor.
Öyle mi çıkıyor? Evet.
Eğer e, illerde yapılmış olan operasyonlarda il sorumlusuna kadar MİT'in ele, MİT elemanı çıkıyorsa ve bütün bu yapılanlardan sonra e, MİT'in belli personeli e, Abdullah Öcalan'ın K C K şiddetlerini arttırsın, bombalama eylemlerini arttırsın, öldürme işlemlerini daha da çoğaltsın demiş olması gibi adımlardaki talimatları verip hemen arkasından e, Karayılan'ın mektubunu Öcalan'a MİT götürüp onun vermiş olduğu cevabı da daha sonra Ankara grubu da buradan çıkıyor zaten. Öteki tarafa götürüp bu eylemlerin yapıldığını biz görüyorsak ve bizi seyreden herkese çok net olarak söylüyorum. Bugün Nazlı Ilıcak'ın Sabah gazetesinde yazdığı ve altı madde halinde şu, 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 şu olaylar diye somut örnekler vermiş olduğu olayları okuyan insanlar olarak içimize sindiriyorsak Cevat Öneş'in söyledikleri doğru. Ama benim oturduğum yerden hiç de Cevat Bey'in söylemiş olduğu gibi gözükmüyor.
Evet, biz buradan yine Sayın...
Başka türlü bakın ne oluyor biliyor musunuz? Diyelim ki Önder Aytaç Emniyet Genel Müdürü oldu. Ben diyorum ki emniyette hiçbir şey yok kötü. Ben çünkü en pırıl pırıl insanım. Hakan Fidan örneklemesinde olduğu gibi. Peki İzmir'deki karakolda bir kadına işkence yapmış olan polis örneklemesini nasıl açıklayacaksınız? Ya olur mu böyle şey? Onu ben değil, benden dolayı böyle bir şey yok dememem lazım benim. Aksine şunu demem lazım. Evet, onu da bir an önce cezalandırmış olmak lazım.
Burada ama bir çelişki oluşmuyor mu? Örneğin e, emniyette bir takım operasyonlar yapıldı. Bazı e, genel müdür yardımcısına kadar bazı görevliler yargılandı.
Doğru.
Cezaevinde olanlar var, tahliye edilenler var. Bu MİT müsteşarının ifadeye çağrılmasını gerektirir mi? Usul telefonla ifadeye çağrılması gibi bir şey olur mu? Ve açılım sürecinin müsteşarıyla yardımcısının çağrılması mı gerekir, yoksa içeride suça bulaşanların yargı yoluyla yargılanması mı gerekir?
Harika bir soru Abdülkadir Bey.